Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün solo versus trio girdiğimde rastgele gelen triomu taşırken adamların nasıl beni sattığını göreceksiniz. Biraz eğlenceli video olsun diye hem böyle başlık attım hem de videoyla uyumlu oldu yani umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çekme aslında bir şey satın almadan önce sağ alt köşeden arma kodunu yazarsanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Ava Barzani. Kime artist yapıyorsun oğlum? Oo. Artist çıktı ha. Artistlik yaptı, biz de onun artistliğin sonucunu gösterdik. Abi P S ölüm, ben de Trabzon'u üç bir yendim. Aa oha! Trabzon'u üç bir yendim mi lan? Oha! Nasıl lan, helal olsun. Böyle bir tepki falan mı bekliyorsun yani? Bana ne oğlum? Trabzon'u yenemeyen var sanki.
Tilted kötü olmuş bu arada ya. Wireless mouse'larda gecikme var, düzeltiler mi? Reis bu arada Caps Lock'la yazma, timeout diyor. Öyle bir şey mi var lan? İlk defa duydum. Wireless mouse'lara gecikme niye olsun ki? Legend Instagram takip almış. Eder, ederiz. Ben loot istemiyorum, fight istiyorum. Bizim reisleri kaldırayım mı ya? Aa, ben bu sefer kaldıracağım. Bu sefer kaldıracağım arkadaşlar. Aa, adam birini kaldırdı. Bak nasipmiş. Fortnite geldi, dedi ki bana sen birini kaldır dedi. Seni de gönderiyorum dedi. Şu an birinin reboot'u var, diğerini almamıza bir dakika var. Ben bu haritayı çok sevdim ha. Ya bu son iki sezon oynadığıma bak, oynamadığıma bakmayın. Oynasam harbiciyim yani, benim sezon. S M G var oğlum, ben kontrolörüm lan. Ben kontrolörlerden daha çok kontrolörüm. Alpix Myron Twitch Prime'le abone olmuş. Teşekkür ederim Prime abone için. Hoş geldin. Kalsın ne zaman olacak? E, hafta sonu açmayı planlıyorum. Cumartesi. Peki efendim. <laughs> Tabii efendim. <coughs> Bu arada şaka yapmıyorum. Aa. Nereden sıkıyor? Bağışa bakacağım. Gel. Gel. Al şunları al. Başka takım da var ha. Gezme dışarıda. Öleceksin, öleceksin. Öleceksin. Gel.
Mini falan da var. Niye almamışsın yavrum ya? Flop medkit bas. Medkit aferin. Sen flop'u hak etmiyorsun. Ben artık kaldırmam. Senin arkadaşın. Sen kaldır birader. Gıçınızı ben topluyorum ya. <coughs> Siz de görün arkadaşlar. Orada mı adam? Yo. Niye oraya işaretliyor? Bize sıkan adamlar nerede ya beyler? Benim yine alerjim başladı ya. Çok iyi yaşa abi. Eyvallah. Peki neden insanlar hapşurunca çok yaşa derler biliyor musunuz chat? Çünkü insanlar hapşurunca bir saniyeliğine kalbi durur. Bu yüzden çok yaşa derler. Hem dakikada bir yani yüzde üç yaşantımın da kalbim duruk yani. Duruk. Çok hapşuruyorum ben ya. Hapşurma ölüm riskini yüzde kırk altı arttırır. Yani ameliyattaysan evet. Olabilir. Kaynak kıçım. Oo, sağlam kaynak. Büyük kaynak. A K neden oynamıyorsun? Orta mesafede iş görüyor bence. Bence de. A K oynayayım oğlum. Allah Allah. Seni mi kıracağım lan? Seni kıracağım ha. Öyle devam yok. Üşendim konuşmaya. Burası güzel bir yer olmuş bu arada ya. Şaka maka burası sağlam ha. Bir event falan oldu mu beyler? Burası eventle gelmiş gibi çünkü. Bir event olmuş, buraya yerden çıkmış gibi. Hı, sıkma sesi geldi. Hı. Oha lan, ta neredekini gösterdi oğlum.
Ups. Nice. Nice. Da daha fazla adam yok mu lan, bu kadar mıydı? Bilmem, üç kişi öldürdük. Fight bitti lan. Geldiğimiz yere geri gidiyoruz. on dört kill'imiz var ha. Hmm, çok çekiyordun, hastaysan geçmiş olsun. Alerjim var, alerjim. Hasta değilim. Aha. Nerede bu ses? Şurada galiba. Arkada da var. Ha şurada. Oh yeah. Oh shit. Bizimkiler ne yapıyor? İşte orada. Birinin shield'ı bile yok lan. Mine atıyor bana. Sağ ol ya. Açabilirsiniz seteler.
E bunlar da iki kişiymiş. Kaç pet çıktı? Bir, aa, iki gibi gördüm sanki. Elim bebeler, pet basıyorum. Ha? Fall damage yemiş ya. Geber oğlum. Kaldırmıyorum seni. Oğlum burası bu arada çok uçuruyor ya hani. Bu arada bir şey diyeyim mi? Demeyeceğim, vazgeçtim. Oha! Triple dink yedim. Triple dink yedim beyler. Triple dink yedim. Edit'i açtım bak. Adam tarıyordu duvarımı. Benim edit'i açtım. Tam adam kafama vuruyordu. Oğlum adamlar sattı beni lan. Bro. Bro. Ben seni kaldırdım bro. Ben adamı kaldırdım, adamlar beni sattı arkadaşlar. Ben adamları kaldırdım, adamlar beni sattı. yirmi bir kilim de vardı. yirmi bir kilim vardı abi ya.